Herkese merhabalar. Bugün C Sharp'ta I O işlemleri, yani dosya işlemlerine bir göz atacağız. E, dosya okuma, dosya yazma gibi işlemleri yaptıracağız. En son e, dizileri işlemiştik. E, burada artık C Sharp'ın temellerini bitiriyoruz arkadaşlar ve daha sonra nesne tabanlı programlamaya geçeceğiz. E, Object Oriented Programming dediğimiz bir konu gerçekten yazılımda çok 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 önemli bir konu. E, nesne tabanlı e, programlama gördükten sonra Windows Form Application'a geçeceğiz. Görsel programlama ve daha sonra Windows Form Application ve Microsoft S Q L Server veri tabanı ile beraber uygulamalar geliştireceğiz. Hazırsak dosya işlemlerine başlayabiliriz. Şimdi ben burada e, bir tane yine Console App nokta net Framework projesi oluşturmanızı rica ediyorum ve buna da e, ne diyelim, file I O şöyle yazabiliriz. Yani dosya şöyle oluşturabiliriz. Siz farklı bir isimle koyabilirsiniz. File read tarzında veya farklı bir şey koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, biz burada kodlarımızı yazarken e, kütüphaneler kullanacağız. Yani şuradaki using system'lar aslında bir nevi bazı e, kütüphaneleri temsil ediyor diyebiliriz. Şimdi onun öncesinde şunu yapmanızı rica ediyorum. Bir yandan da kayda bakayım. Ee, burada biz ne yapıyorduk hatırlıyorsanız, bütün yaptıklarımızı, yani C Sharp ile ilgili bütün yaptığımız e, dosyaları bir C Sharp Demos klasörü alt-, altında ne yapıyorduk? Barındırıyorduk. Şimdi buraya bir tane new pardon new file oluşturmanızı rica edeceğim. Folder değil. New, şuradan da bir metin belgesi oluşturmanızı rica edeceğim ve adına da dosya nokta txt olarak kaydetmenizi rica edeceğim arkadaşlar. Burada amacımız şu olacak. E, şuna girdiği zaman, yani biz, e, C Sharp'tan buraya bir veri göndereceğiz. Girdiğimiz verileri de zaten burada görüntüleyeceğiz. Hazırsak şöyle, e, ne yapalım, ufaktan başlayalım. Şimdi arkadaşlar, bunun için file stream adında bir Obje oluşturmanızı rica ediyorum. Bunun altı kırmızı yanıyor çünkü bu yok. Bunun için şu, e, file stream'in üstüne gelip C T R L nokta da yapabilirsiniz. Üstüne gelip e, buradaki lambadan da eklentiyi kurabilirsiniz. C T R L nokta ile geliyorum ve şuradan Using System I O'yu seçiyorum. Ve burada yeni bir değişken oluşturup buna new file stream diyorum arkadaşlar. Şu argümana gerek yok şu anlık. Peki bu ne yapacak? Yani e, biz bunu oluşturduk. Bu nesneyi oluşturduk ama bu file stream ne yapacak? Şöyle ki buraya öncelikle dosyamızın yolunu e, vermemiz gerekiyor. Yani hangi dosyayı okuyacak? Ben geliyorum. Şurayı kopyalıyorum bakın. Sizde artık nerede konumluysa o e, dosyanın yolunu kopyalayıp şuraya yapıştırmanız gerekiyor. Ve diyorum ki bunun altında dosya nokta text diyorum. Burada aslında bir nevi ne yapmış oldum ben? Ee, bu dosyanın yolunu vermiş oldum. Yani okuyacağı file'ın yolunu vermiş oldum arkadaşlar. Ve ve e, buradan da file şöyle file mode nokta append, yani gönder demek. Ekle demek. File access nokta write, yani ne yap? Yaz. File share, şöyle bunları kullandık. Bunda da yine yaz demek. Evet, şimdi ben burada ne yaptım aslında? Adım adım buraya anlatmak istiyorum ben. Bir tane file stream e, kullandım ve burada ne yaptım? Bir obje oluşturdum aslında. Bunların nesne tabanlı programlama daha iyi anlayacağız zaten. File mode file mode nokta append, yani ekle tarzında bir şey oluşturdum. File share şu demektir. Burada file share kullandık. File share dosya paylaşım şekillerini belirliyor. Yani diyorum ki dosyayı yazdır. Şuradaki file share dosyayı yazdır manasında. File access da dosyanın erişim şekillerini belirliyor arkadaşlar.
Evet, bu şekilde de bu burayı oluşturmuş olduk. Şimdi, şimdi e, daha sonra stream writer eşittir new stream writer ve burada da F S'yi verdim. <clears throat> Evet. Burayı da oluşturduk. E, stream writer metodunu kullanarak konsol uygulamasında belirlediğimiz bir dosyaya giriş yapacağız aslında. Bir nevi kullanıcıdan nasıl veri alıyorsak burada da file stream'e stream e, writer ile veri göndereceğiz. Daha sonra console nokta writeLine diyorum ve buraya diyorum ki adınızı giriniz. Daha sonra sv nokta writeLine, yani bunu ne yapacak? Dosyaya yazdıracak ve şöyle yapacak. Console nokta readline girileni de zaten okuyacak. Ve daha sonra bunu kapatacağız. Fonksiyonu kapattık ve daha sonra kapandıktan sonra şöyle bir uyarı vermesini ben rica edeceğim. Kayıt eklendi. Ve burada da console nokta readline. Evet. Şimdi ben burada dosya nokta T X T'yi açtığım zaman içi boş geldi. Şimdi ben geldim. Projemi çalıştırıyorum. Bakın şurada adınızı giriniz diyor. Ben ne diyorum ki Doğuş Demir. Enter'ladım. Bakın kayıt eklendi diyor. Şimdi bir bakalım ne yapmış. Ben dosyaya çalıştırdığım zaman bakın Doğuş Demir yazısını buraya ekledi. Bir daha çalıştıracağım. Bu sefer debug koyarak gideceğim. Bakalım arkada ne dönüyor onu da göstermek istiyorum. Şuradan F on adınızı giriniz. Şuraya debug'da olduğumuz için sanırım şu an yazamıyoruz. Evet. Şöyle yapalım. Şöyle kaldıralım. Şurayı bir daha çalıştıralım. Şu an bir veri istemedi. F on, F on, F on. Şu an S V'den bir veri gelip gelmediğine bakıyoruz burada. Evet, debug'dayken yazamıyoruz sanırım. Şöyle F onlayalım. Bakalım boş bir şekilde adınızı giriniz. Şimdi e, geldi veri. Diyorum ki Doğuş Demir.
Bakın. Burada e, readline'ı zaten okudu. Şurada Doğuş Demir'i gördü. String bir ifadeyi gördü. F onladım. Burada da bakıyorum. Ee, şuradan bir bakalım eklemiş mi? Devam ettim. Bitirdim. Bakın kayıt eklendi diye bir yazı geldi. Ben gelip buraya tekrar açtığımda bakın bir Doğuş Demir daha eklemiş oldu arkadaşlar. Evet, bu şekilde de dosya e, yazdırma işlemini yapmış olduk. Şimdi ben bir de e, dosya okuma işlemini yaptırmak istiyorum. Şuraya dosya yazdırma. Şuraya da dosya okuma yazacağım. Burada da yine aynı mantık. Bu sefer stream writer yerine stream reader kullanıyoruz. Yani oku işlemi. Burada da eşittir new e, stream reader deyip burada yine e, şuradaki dosyamın yolunu vereceğim ben. Şöyle. Ve burada da console nokta writeLine read to end, yani oku ve bitir anlamında bir veri kullandık ve en sonunda da console nokta readline ile de işlemimizi şurada tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir bakalım becerebildik mi, bir görelim. Bakın Doğuş Demir, Doğuş Demir şeklinde yazımızı yazdı. Biz gelip burada içini değiştirelim. Mesela diyelim ki merhaba, benim adım Doğuş Demir, ben yirmi bir yaşındayım ve yazılım sektöründe çalışıyorum ve İstanbul'da yaşıyorum tarzında bir metin yazdık ve bunu kaydettik. Bakalım tekrar ben bunu çalıştırdığımda bunu görecek mi? Bakın, merhaba, benim adım Doğuş Demir, yirmi bir yaşındayım ve yazılım sektöründe çalışıyorum ve İstanbul'da yaşıyorum şeklinde. Burada da ne yaptık? Dosya okuma işlemini yaptırmış olduk arkadaşlar. Şimdi burada ben ee, ek olarak şöyle bir kontrol de yaptırmak istiyorum size. Mantığı iyice oturtmak için, yani buradaki işlemi. Varsayalım ki mesela içine boş bir şey girmeye çalıştı. Ee, mesela readline metodu kullanarak read to end, read to end metodunu yaptığı işlemi yapalım. Ee, burada da şunu yapalım. Yani kontrol mekanizması olaya ekleyelim. Şöyle.
Mesela stream reader sr eşittir new stream reader, yeni bir obje üret ve burada da yine burayı al. Tabi şurada tırnağı unuttuk. Şurayı da şöyle aldık ve diyorum ki string count, yani satır eşittir boşluk olabilir. Boşluk gelirse while, while'de ne dönecek zaten? Otomatik true döndüreceğiz. Ve burada da şunu diyoruz. Ee, count eşitse sr nokta readline'a if, eğer count eşit eşitse nullable'a, yani boşsa, gelenler boşsa şunu yaptı, break, yani sonlandır. Eğer değilse zaten şurada da zaten ne yapacağız? Console nokta write line ile de count'u basmış olacağız arkadaşlar. Evet. Burada da bir nevi bir kontrol e, kullanmış olduk sizinle beraber. E, o zaman e, bir sonraki videoda, yani nesne tabanlı programlamada görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Hoşça kalın.